Mantıcıların sır gibi sakladığı mantı sosu tarifini vereceğim sizlere. Mantımız da nefis oldu, haşlanıyor, elde açtık. Borcamıma 5 yemek kaşığı yoğurt aldım. Şimdi 4 diş de sarımsak rendeliyorum içerisine. Mantının haşlama suyundan da biraz alıyorum. Yoğurt sosumun içerisine koyuyorum. İyice akışkan hale gelene kadar çırpıyoruz. Salçalı sosu için de biraz tereyağı, sıvı yağ koyduk. Mantı haşlama suyundan da çok az ilave ettim. Bir yemek kaşığı da domates salçasını kavuruyorum. Tereyağım eridi. Mantının üzerine de tereyağımı gezdiriyorum. Tereyağımı döktükten sonra güzelce karıştıracağız. Mantımız hazır. Sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Salçalı sosumu da ilave ediyorum. Pul biber, nane. Daha çok pratik tarif için YouTube Evde Yemek Tarifleri kanalımızı takip edin. Ücretsizdir.